Herkese merhaba. Ee, bugün T S I, A C T, D S G tüm üç harfleri bir arada bulunduran bir Leon geldi. Yazılım yapacağız. Pazar sabahı her yer boş zaten. Ama bayağı da soğuk. sekiz derece şu anda hava. Neyse ki arabada kışlıklar var. O yüzden sorun yok. Yavaş yavaş her zamanki test yolumuza doğru gidiyorum. Şimdi A C T'ler biliyorsunuz yüz elli beygir. Yeni nesil motor. Aktif silindir teknolojisi var. Yani gerekmediği durumlarda iki silindiri kapatabiliyor. Ee, yazılımdan sonra araç sürekli uzun yol yaptığı için yeni o aktif silindir teknolojisi modunu aktif bırakacağız. Yani yine gerekmediğinde iki silindiri kapatabiliyor olacak araç. Ee, şu anda test modu için vitesi sporta aldım. Ee, sürüş modumuz da sportta. A C şeyi kapattım. Ee, Start stop'u kapattım. Şu anda standart halinin en hızlı modunda. Bakalım ne olacak. Hafiften yağmur yağıyor ama bizim testlerle çok bir bağlantısı yok zaten. Her zamanki parkura çıkalım. altmış yüz kırk deneyelim. Bu A C T motorlar bir önceki seriye göre bayağı atak gibi geliyor bana. Bilmiyorum, belki hissiyat öyledir ama Kaan'ın, e, Leon Station'ında da biliyorsunuz aynı motor var. Onun garantisi devam ediyor. Bitince onu da yazılımlayacağız. E, bu arabada hatchback. Ondan birazcık daha hafif. Çok bir fark yok arada bildiğim kadarıyla ama yani baya baya hızlı bunlar. E, biraz şaşırtıyor hatta Astra bir dört turbolara göre. Baya bir fark var. Şimdi hızımızı elliye kadar düşüreceğim şu düzlüğe geldiğimizde. Ondan sonra basacağız. Halk otobüsü var, o biraz uzaklaşsın. Hızımız elli. Bastım. altmıştan sonrasını dikkat alacağız.
V yüz kırk hakikaten hakikaten bayağı canlı. Stok da olsa şaşırtıyor. Biraz normal modu alalım. Araba biraz sakin sakin gitsin. Sport kalabilir. Vitesi normal aldım. Ee, yani bunlar güzel arabalar fiyatlarına göre. Aralarında aynı seviyedeki Golf'le bir on beş bin lira falan oluyor. Hani on beş bin liralık kalite farkı var mı? Biraz zor. Ha, ikinci el değeri olarak belki Golf o değeri biraz daha rahat koruyor ama yine de eğer e, genç bir kullanıcıysa böyle alacağım bineceğim diyorsa Leon her zaman daha mantıklı oldu ilk jenerasyondan beri. Şimdi karşı yola geçeceğiz. sıfır yüz ve yokuş testi için. Araba hakikaten stokken bile direkt cevap veriyor. Araba T S I D S G ikilisinin başarısı hakikaten şu ana kadar pek yakalanamadı. Diğer bin dört yüz C C motorlar ve şanzımanlar kombinasyonunda maalesef hala bunun kadar değiller. Şimdi buradan kalkışımızı yapacağız. Ben yine spor modu alıyorum. Arabayı ellemeyeceğim hiçbir şeyini. Sporda kalkacağız. Traction control de açık. Trafik yok. Başladım. yüz, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan beş ile falan girdik yokuşa. Bakalım sonunda ne olacak. Yol bomboş bu arada. Güzel oldu. Evet, tabela skoru yüz doksan beş.
yüz doksan beş ile bitirdi. Stok bir araba için hakikaten iyi. Şimdi üç yirmi i'nin stoğuyla, e, süreleri şuraya koyacağım. Hep yukarıda oluyor biliyorsunuz. Bakalım üç yirmi i'nin stoğuyla nasıl gidiyor bunun stoğu ve yazılımısı. Ya kullanıcının, e, söylemiyle üç yirmi i stok ve bu bir süre yan, yan yana gidiyormuş. Sonra üç yirmi i ayrılıyormuş. Yani yazılımdan sonra bakalım nasıl olacak bu yokuş testinde her şey belli olmuş olur. Tabii yazılımda üç yirmi i bunun, bunun yazılımlısını rahat geçer de onun stoğu ve bunun yazılımlısı muhtemelen bu biraz avantajlı gibi. Hem ağırlık hem şanzıman hem de, e, beygir olarak. Tabii onun bin altı yüz C C olmasının, bunun bin dört yüz C C olmasının karşılaştırmasını stokken yapınca uzun mesafede bin altı yüz C C'nin üstünlüğü geliyor. Bakalım nasıl olsa elimizde süre var. Ben şimdi yavaş yavaş dükkana dönüyorum. Yani yazılımı tamamlayacağız. Yazılımdan sonraki testle birlikte olmak üzere. Ben geldim geri. Yazılımı tamamladık. Şimdi yüz elli beygirdi. yüz seksen beş beygir oldu. iki yüz elli torktu. üç yüz on tork oldu. Neden üç yüz on? Ee, çünkü D S G'nin uzun dönemde test edilmiş, e, en güvenilir rakamı üç yüz yirmi. Yani tüm dünyada tunerlar üç yüz yirmi limitiyle, e, yazılım üretiyor D S G'li araçlara, bu tipteki D S G'li araçlara. E, biz üç yüz onda bırakıyoruz. Ne olur ne olmaz. Yani üç yüz yirmide ömür boyu kullanılabilir güçte bir şanzımana sahip. E, şimdi yine aynı düzlüğe geldik. Yavaşlıyorum elli kilometre hıza kadar. Zaten altmıştan sonrasını yine dikkate alacağız. altmış, yüz kırk deneyeceğiz tekrar. Bu sefer yazılımlıyız. Başladım. yüz kırk. Hakikaten çok iyi. Yani bu araba stokta da olsun, yazılımda da olsun motor gücüne göre, yani motor hacmine göre hakikaten iyi gidiyor. Şimdi yavaş yavaş karşı yola gidelim. Kalkış ve yokuş testini de yapalım. Ve günü kapatmış olalım. Yani maalesef biraz, e, rüzgar sesi var arabada. Ona yapacak bir şey yok. Bir yalıtım istiyor bir miktar. Aslında Kaan'a söyleyelim bir yalıtım yapsın buna. Şu tepkiler falan hakikaten çok iyi olmuş. Yani kadrand'a da görüyorsunuz şu anda araba anlık hızlanmaları çok değişmiş arabanın.
Hiç itiraz etmiyor yani, gaza bastığınız anda tüm gücüyle ayağınızın altında oluyor. Yani hem F R hem T S I hem D S G hem yeni nesil A C T motor hem iki C R yazılım bu araba için ideal kombinasyon gibi görünüyor şu anda. Karşıya geçiyorum şimdi. Kalkış ve yokuş testi için. on altı inç kışlıklara rağmen iyi tutuyor bence. Bir de yerler ıslak. Ona rağmen gayet tırmalıya tırmalıya döndü orayı. Şimdi yerler sabahkine göre biraz daha ıslak ama bu bizim dezavantajımıza da olsa yine de testi gerçekleştirelim. Köprünün altından kalkayım, biraz daha kuru. Çok da sorun değil bizim için öyle şeyler. Önemli olan farkı hissetmek. Zaten rakamlardan da anlaşılacak. Şimdi her şeyimiz testten önceki gibi. Arkada trafik yok. Kalkıyorum. yüz, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan ve iki yüz. iki yüze bitirdi. Yani yüz doksan ikiden iki yüze çıktı. Yani bin dört yüz motor araba için gayet iyi. Yani hakikaten sekiz kilometre hızlandı yokuşta. Sıfır yüzünde falan da fark vardır büyük ihtimalle zaten. Sürelerini ben şu anda göremiyorum. Videoyu editlerken görebiliyorum ama mutluluk verici bir değişim var.
Standart üç yirmi gene uzun da alıyor. Sürelerden büyük ihtimalle öyle görünecek. Ama bayağı bir yaklaşmış. Büyük ihtimalle pilotaj farkıyla falan filan üç yirmi ile yürüyecek hale gelmiş. Ee, Z F şanzıman şimdi o uzunda hakikaten büyük bir avantajı var. Ona rağmen bunu da ona yaklaştırmış olmak, iki yüz C C dezavantaja rağmen yan yana yürümesini sağlamak hakikaten başarılı bir yazılımın göstergesi olmuş oldu. Yavaş yavaş dükkana dönüyorum. Arabayı sahibine teslim edeceğiz. Dükkanda bekliyor. Büyük ihtimalle o da memnun kalacak sonuçtan. İzlediğiniz için teşekkürler. E, haftalık canlı yayınları, e, Saab projesini, şu anda bu videoyu çektiğim zaman devam eden bir projemiz var, Saab dokuz bin. Yani canlı yayınları, Saab projesini ve diğer yazılım testlerini kaçırmamak için kanala abone olmayı ve e, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca e, Instagram'ı da günlük kullanıyoruz. Oradan da takip ederseniz hem projelerle hem de diğer e, araba konulu storylerle sizlerle birlikte oluyoruz. Daha eğlenceli bir ortam oluyor Instagram. Her şeyi YouTube'a koyamadığımızdan dolayı. Oraya da sizi davet ediyorum. Aşağıda linkler var. E, yazılımla ilgili iletişim için de, e, diğer teknik sorularınız için de Instagram'ı kullanabilirsiniz. Oradan D M attığınızda elimden geldiği kadar dönmeye çalışıyorum. Herkese iyi sürüşler. Bir testin daha sonuna geldik. Haftalık canlı yayınlarda görüşmek üzere.